Yarim senden ayrılalı hayli zaman oldu gel gel. Bak gözümden akan yaşlar abu reva oldu gel gel, oldu gel gel. Bak gözümden akan yaşlar abu reva oldu gel gel. Böyle mi olur küsüp gitmek, seni seveni terk etmek? Haram oldu yemek içmek, içim sirtaş oldu gel gel, oldu gel gel. Haram oldu yemek içmek, içim sirtaş oldu gel gel. Kul aşık ver varmaya, halimden haber sormaya, yetiş namazın kılmaya. Seni seven öldü gel gel, öldü gel gel. Yetiş namazın kılmaya, seni seven öldü gel gel.